Sakin ol baba. Bir şey konuşmaya geldim.
Ne konuşacaksın lan benimle?
Baba sizin ayrınıza konuşacağım. Sen 2 dakika dışarıda bekle hele.
Tamam abi.
Yahya'yla ters düştüm ha.
Neyi paylaşamadınız lan?
Baba sizin için kaleminizi kırdılar.
Onların kırdığı kalemin mürekkebini sikeyim.
Öyle deme kardeş. O Necip götü ilk fırsatta sizi yedirecek onlara.
Midelerine otururuz. Bizi yemek öyle kahpelere nasip olmaz.
İnşallah kardeş. Ben yolumu ayırdım onlardan.
Ne yapayım Mahmut?
Beni düşman bilmeyin. Kulağıma bir şey gelirse de dostluğumu görürsünüz.
Senin dostun senin olsun Mahmut. Ayak altında dolanma yeter.
Baş tacı.